Ey Şah-ı Nakşibendim, sensin benim efendim. Yetiş imdadımıza. Ey Allah'ın dostu, selam olsun sana. Fatihalarımız hediye olsun sana. Ruhu şerifine yetiş bize imdadımıza, tut elimizden. Ya Veliyallah.
Yed'u min dunillahi. Allah'ın peşi sıra dua edenler. Kime? Men, şu adamlara ki o men adam demektir, adam. İnsan. Put değil. Adamlara dua edenler. Aynen bugün olduğu gibi değil mi? Aynen bugün. Adamdan istiyor. Bunlar en sapık olanlardır diyor Allahu Teala. La yestecibu lehu ila yevmil kıyameti. Bu adamlar kıyamet gününe kadar bunlara cevap veremezler. Niye? Ve hum an duaihim gafilun. Çünkü onlar beri taraftakilerin isteklerini duymuyorlar, haberleri yok. Sadece bu kadar değil. Ve izâ huşiren nâsu. İnsanlar mahşer için toplandığı zaman kânû lehum a'dâen. Kendisine yalvarılanlar yalvaranların düşmanı olacaklardır. Ve kânû bi ibadetihim kâfirin. Onların dualarını da kulluklarını da zaten inkar edeceklerdir. Ahkaf suresi 5 ve 6. ayet.
Ey Şah-ı Nakşibendim, sensin benim efendim. Yetiş imdadımıza. Ey Allah'ın dostu, selam olsun sana. Fatihalarımız hediye olsun sana. Ruhu şerifine yetiş bize imdadımıza, tut elimizden. Ya Veliyallah.